Bak şimdi Adem. Göller birkaç birkaç yönden tehlikelidir.
bin dokuz yüz yetmiş yılında.
Şimdi göl sabit sudur. E, dibi balçıktır. Yani girersin, ayağın balçığa saplanırsa kalırsın orada.
Tamam.
Yanında benim Kerem gibi adam olmazsa da kimse seni kurtarmaz. Herkes mangalına keyfine bakar.
Tamam, o yüzden atlayabilirim.
He tamam. Bir de bir de göl sabit su ya.
Atlayabilirim. Çünkü siz varsınız yanımda.
Bunların arasında boşluk olursa tam çukur mukur bir anda o boşluğa düşer, mirdap olur. Mirdapla gölün altına gidersin. Kimse senin bokunu bile bulamaz bir daha. O yüzden gölde girmek tehlikelidir.
Tehlikeli ve yasak.
Yani yasak o başka.
Peki Van Gölü?
Van Gölü başka oğlum, orası büyük göl. Bunlar küçük göl oğlum. Bunlar Van Gölü tehlikelidir. Bur burası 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 göl.
E abi Van Gölü deniz olmuş artık.
Yani orası deniz olur.
Okyanus olmuş ha.
Abartma.
Yangın yaptı sonra. Mesela Van Gölü'nün derinliği kaç metre?
Yer, yer değişir.
Bunun derinliği kaç metre peki?
Onun için dalmamız lazım. Yok lan ne? Oğlum saldık işte.